Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda dji Mavic Air 2'nin ön incelemesini yapmıştık ve orada bir cümle söylemiştim tırnak içinde. Eğer 4K 60 FPS gelirse benim için alma sebeplerinden bir tanesi olacak ve en büyük nedeni bu olacağını söylemiştim. Ön siparişi verdim. Şu anda kutu önümde geldi. Heyecanlıyım. Hep birlikte kutumuzu açalım. Ama açmadan önce şöyle bir kutumuzun bir etrafına bakalım. Herhangi bir darbe var mı yok mu diye. Mesela şurada bir eziklik var. Şurada bir eziklik var. İki tane noktasında. Şurada eziklikler var. Kargocu arkadaşlarım biraz daha dikkatli, özenli davranmasını istiyorum. Sonuçta bunlar pahalı oyuncaklar. Ve Allah'tan firmada ekstra bir kutuya daha koymuş. Ben Fly Combo paketini sipariş verdim arkadaşlar. Şimdi Fly Combo paketini zaten kendi kutusu var ama ekstra bir kutu olması güzel olmuş. Fly Combo paketinin sipariş verme sebeplerinden bir tanesi içinde 3 bataryayla geliyor olması. Yani DJI ürünleri ilk çıktığında Fly Combo paketiyle eğer alırsanız sizin için avantajlı oluyor arkadaşlar. Çünkü daha sonradan işte batarya almak istiyorum deyince hemen bataryası satışa sunulmuyor. Ama bir de bunun bir güzelliği var. Yine tabi kutu açılışından da bahsedeceğim. Bataryalar kısmına gelince bunun uçuş süresi arkadaşlar tam 34 dakika. Ve öyle bir güzel kumanda yapmışlar ki 240 dakika boyunca şarj süresi var. Şimdi hep birlikte dilerseniz artık daha da fazla sizleri bekletmeden kutu açılışına bir geçelim. Manyak özellikler yapmışlar. 4K 60 FPS var. 8K Hyperlapse var. 48 megapiksel fotoğraf çekme özelliği var. Hem de geliştirilmiş HDR'li.
Upsense 3 diye bir özellik geliştirmişler. Engelleri görüp ona göre engellerden kaçıp aktif track'ta sizi takip etmesini sağlayan. ocusync 2.0 diye bir özellik koymuşlar arkadaşlar. O da kumandadan direkt dji Mavic kamerasından 10 kilometre mesafede Full HD görüntü aktarmasını sağlıyor. 10 kilometre kim gider? Açıkçası şahsen ben gitmem. Çünkü ben uçuracağım zaman drone'u görmek isterim. Evet. İçinden bir adet fotoğrafı çıkıyor. Şöyle. Köpükle güzel bir şekilde korunaklı yapmışlar izole şekilde. Şöyle de size göstereyim. Şöyle köpüklerimizi çıkartalım ki çıkartması kolay olsun arkadaşlar. Ve işte asıl ürün burada. Bakın var. Kutumuzu şöyle bir kenara bırakalım. Ve işte karşınızda arkadaşlar Mavic Air 2 Fly Combo paketi. Önce şu masayı bir temizleyelim. Çünkü daha bunun içinden bir sürü combo paketi olduğu için aparatlar ve elemanları çıkacak. Ve Fly Combo olduğu için fotoğrafta da üzerinde de gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir çantayla geliyor. Bakalım. Şimdi şu jelatini kutuya zarar vermeden güzel bir şekilde keselim. Şöyle yırtıyorum arkadaşlar jelatini yavaşça. Evet. APAS 3 özelliği var. Önde ve arkada sensör var ama sağ ve solunda sensör yok bu modelde. Belki bir sonraki modelde çıkartabilirler. Kutu burada. Mavic Air Fly combo paketi. Şöyle arkasında iki tane beyaz bant var. Hemen onları da kesiyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. Ve bunu DJI Fly uygulamasıyla birleştirip bağlantısını yapıp entegre edip kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, kutu bu şekilde, içi boş şekilde geldi. Evet arkadaşlar, kutumuzun da kapağını çıkarttık. Şimdi hep birlikte içinden çantasını çıkartıyoruz ve drone'umuz bunun içinde dji Mavic yazıyor. Şöyle hoş, güzel bir detay olmuş burada da. Şöyle hemen çantasını da bir kenara koyuyorum. Bakıyorum başka kutuda ne var? Kutuda bir tane ince bir küçük bir kutu daha çıkıyor. Başka da bir şey yok. Şimdi bu kutumu da şöyle kenara koyuyorum.
Bu ince çıkan kutudan bakalım, açalım. İçinden neler çıkacak arkadaşlar. Tahmin ettiğim üzere pervanelerimiz çıkıyor. Şöyle koyalım masamıza. Yine pervaneler çıkıyor. Kitapçık ve başka da bir şey yok arkadaşlar. Pervanelerimizi hemen şu şekilde açıyorum. Bakalım toplamda kaç adet pervanemiz var? 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Tavuk kanatları gibi böyle ufacık. Şuradan da bir paket daha var. Bunu da açıyorum. Şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Toplamda 12 adet pervanesiyle geliyor. Bunların 4'ü cihaza takılı olduğuna göre 8'i yedek olarak sizde kalıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar pervanelerimizi şöyle hemen bir kenara alıyorum. Çantamıza geliyorum. Şık bir tasarım. Şimdi şu yandaki fermuardan şöyle açacağım. Şöyle. Ve işte drone'umuz bize buradan göz kırpıyor. Şimdi hemen çantada ufak olduğu için tam drone'a göre ayarladıkları için yanındaki kutuları yavaş yavaş çıkartacağım ki drone'u rahatlıkla çıkartayım. Bu kutuyu da birazdan içine açıp bakacağız. Devam ediyorum çantamın içindekileri çıkartmaya. Şöyle bir şarj istasyonumuz çıkıyor bataryalar için. Üçünü de böyle buraya takıp bu şekilde. Ve drone'umuzu şöyle şu şekilde koyuyorum. Başka bir şey var mı diye çantamıza bakıyorum. İçlerinde dibinde bir şey kalmış mı kalmamış mı? Şurada ufak bir yanında fermuar var. Onu açıyorum bir göz. Buradaki ekipmanları da çıkartıyorum. Bir de şu önünde bir fermuar var. Orayı bir açacağım, bakacağım. İçinde başka bir şey var mı diye. Burada da yok. Evet, şimdi şu çantamızı bir kenara koyalım. Kutuları da bir kenara koyalım. Arkadaşlar bu da okuma zahmetinde bulunmadığımız kitapçıklar. Onları da bir kenara koyuyorum. Dilerseniz şu siyah kutuyu bir açalım. Bakalım siyah kutumuzdan neler çıkacak. Bir adet bataryamız çıktı. Şöyle kenara koyalım.
Şarj adaptörümüz çıktı. Başka bir batarya daha olması lazım içinde çünkü Fly paketinde 3 adet geliyor. Bunu da çıkartması, evet, milim milim kutu yapınca böyle oluyor. Karga bunu da çekmem lazım adeta bataryayı buradan almak için. Arkadaşlar, bataryalarımız bu şekilde 2 adet. Fly Combo paketinde 3 adet çıkıyor normalde. Bir tanesi de dji Mavic Air drone'umuzun üzerinde geliyor. 3500 mAh her biri ve bunların uçuş süresi diğer DJI drone'larına göre oldukça yüksek. 34 dakika uçabiliyor drone'umuz havada. Tabi bu havanın yağışlı veya işte rüzgarlı olmasına göre biraz belki değişiklik gösterebilir ama DJI firması diyor ki sen kardeşim diyor 3500 mAh'lik bu bataryayla diyor 34 dakika diyor uçabilirsin diyor. 3 tane batarya olduğuna göre ne yapıyor? Yarım saatten düşünürsen 1,5 saat havada drone uçurup 1,5 saatte istediğiniz görüntüleri rahatlıkla çekebilirsiniz. Bataryalarımız bu şekilde. Üzerinde DJI yazıyor. Ortasında bastığımızda ufak 4 tane LED var. Ufak ve buradan doluluk seviyesini bize gösteriyor. Eğer 4 ışık birden yanarsa full, işte 4'te 3, 4'te 2, %50 gibi seviyesini buradan anlayabilirsiniz. Tabii biz bu bataryaları neyle şarj edeceğiz? Nasıl şarj edeceğiz? 3 adet birden geliyor. Onun için hemen burada şu şekilde bir şarj istasyonu yapmışlar. Üçünü de buraya takıp şarj edebiliyorsunuz. Şarj adaptörü de hemen şu şekilde. Şarj istasyonumuza şu soket hemen şu yan tarafına oturtulup bataryalar da buraya konulup şarja başlıyor arkadaşlar. Sırayla şarj ediyor. 3 bataryayı da aynı anda değil sırayla şarj ediyor arkadaşlar. Telefonumuzu bağlamak için bağlantı kablolarımız var. Bunlar USB Type-C'den Type-C'ye, USB Type-C'den micro USB'ye var. Peki benim mesela iPhone telefonum var. Şimdi baktığınızda 2 adet kablo geliyor. Bu sizi yanıltmasın arkadaşlar. Yani iPhone'u olanlar bunu bağlayıp da görüntüyü aktaramayacak mı, kullanamayacak mı diye panik etmenize hiç gerek yok. Hemen kumandasını açayım. Size bunu izah edeceğim. Şu şekilde kumandayı da açalım arkadaşlar. Kumanda yani hepiniz bilirsiniz PlayStation veya Microsoft Xbox'ın DualShock'ları gibi adeta böyle büyük. Yani bunu aslında oyun severler için tam yapmışlar. Adeta joystick yani. Joy'u burada, stickleri de hemen altında bakın şurada. Çıkartıp buradan yuvasından bir güzel buraya takabiliyorsunuz arkadaşlar. Vidalı sistem şöyle. Bu şekilde takabilirsiniz. Hemen altta yuvaları var. Bu güzel bir şey, kaybolmaması için hani buraya bu şekilde yuvası düşünülmüş.
Gerçekten başarılı olmuş dizaynı. Kumanda da maşallah var yani ele avuca sığıyor böyle. Hani biz Türklerde bir adet vardır ya işte hani önce benim gözüm doyacak sonra karnım doyacak filan deriz ya. Bu da hani ele avuca böyle sığacak, hani dolgun dolgun böyle hissettiriyor kendini. Tasarım olarak da gayet şık. Benim bir önceki DJI Mavic Pro'mda kumandasında dijital ekran vardı. DJI Mavic Air 2'de bu dijital ekran yok. Çünkü zaten DJI Mavic 1'de de yoktu. Ben DJI Mavic Pro'da telefonumu veya tabletimi alt kısmından tutturuyordum böyle yandan işte açılıyordu böyle. Ya, birçoğunuz zaten izlemiştir videolarını, biliyorsunuzdur bu kumandayı da. Yanlardan böyle açılıyor. Arasından tutturuyorsunuz telefonunuzu veya tabletinizi. O şekilde bağlantısını yapıyordunuz. Bunu neyse arkadaşlar şu yukarıdaki siyah kısmı çekiyorsunuz. Buraya telefonun konması gerçekten güzel olmuş arkadaşlar. Bir önceki modellerde aşağıya konuluyordu. Kimi telefonlar için ekstra telefon tutucu aparatlar almam gerekebiliyordu. Telefonun büyüklüğüne veya işte küçüklüğüne göre değişiyor, ebatlarına göre. Bunda antenleri de telefon tutucuyu da böyle yukarı koymaları gerçekten şık bir tasarım olmuş. Çünkü zaten joystick bu şekilde şey yaparken aşağıya bakıyordunuz. Ama yukarıda olması, tam joystick'in üstünde olması kullanım açısından bence bize bir artı katacak. Dedik ki işte micro USB'den Type-C'ye, işte Type-C'den Type-C'ye var. Peki benim iPhone'um var, ben nasıl kullanacağım diye. Bakın telefon tutucumuzun yerine ve antenin hemen altında bir kablomuz çıkıyor. Bu da Lightning bağlantısı. Apple kullananlar için iPhone telefonunuzu buraya bağlayabilmek için. Ve bu da güzel bir düşünce olmuş. Telefonunuz ne marka olursa olsun içinden zaten uyumlu bağlantı kabloları çıkıyor ve buraya da çok güzel bir şekilde yuva yapmışlar. Kumandanın büyük olması güzel çünkü 240 dakika pil ömrü var. Kumandanın tasarımı bu şekilde. ocusync 2.0 diye bir teknolojiyle geldi bu drone. Wi-Fi bağlantısı hızında. Direkt drone'un üzerindeki kameradan telefonunuza Full HD 10 kilometreye kadar görüntüyü aktarabiliyor arkadaşlar. Buradan izleyebiliyorsunuz. Kumandanın üzerinde hemen sağ tarafta göze çarpan power tuşumuz var. Açma kapama. Ortasında normal spor mod ve tripod modu var. Solda da bir home tuşu var. Drone'umuzu kaldırdığımızda tekrar o koordinatlara geri dönsün diye. Sol üst köşede küçük bir fonksiyon tuşumuz var. Buradan da arkadaşlar drone'umuzun üzerindeki kamerayı aşağı yukarı ayarlayabiliyorsunuz. Bu da fotoğraf ve video çekmek için deklanşör ve kayıt tuşu konmuş arkadaşlar. Kumandanın sağa soluna şöyle bir bakıyorum. Burada stick yuvalarımız var. Tamam, süper. Buradan da kumandamızı şarj edebiliyoruz. Şarj girişi var. O da güzel. Evet. Ama bir boyun askısı yeri göremiyorum sağ solunda. Olsaydı bence daha güzel ve avantajlı olurdu. Çünkü boynumuza bu şekilde böyle asıp sürekli uzun uçuşlarda onun artısı bayağı güzel oluyor arkadaşlar. Hem kolunuz kopmuyor hem belli bir ağırlık taşımamış oluyorsunuz.
Şöyle şunu da kenara koyalım. Burada bir adet küçük bir paket var. Bakalım ne çıkacak içinden. Tahmin ettiğim şey büyük ihtimal belki bu joysticklerin yedeği olabilir mi olmaz mı bilmiyorum. Bakıyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, buradan da hani her ihtimale karşı hani kaybedersin bir şey olur diye joystick yedekleri var. Bunu ister çantasına yine geri koyabilirsiniz. Joystick yedek çıkması da gerçekten güzel olmuş. Zaten adamlar kablo için yuva düşünmüş. Anteni kapatıyorsun. Buradan joystick'i de söküyorsun bu şekilde. Aşağı yuvasına bunu oturtturunca zaten taşırken de hiçbir şekilde kumanda hasar görmemiş oluyor. Oynayacak edecek başka bir yer yok. Bir de takılacak bir çıkıntısı olmadığı için çantada rahatlıkla taşımanızı sağlıyor. Joystickleri bu şekilde tekrar böyle oturtturabiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten güzel olmuş bu tasarım. Yumuşak bir plastikten yapmışlar. Kırılmadan rahatlıkla kumandanızı taşıyabilirsiniz. Ki zaten bu da hani kumanda kırılmaz. Hani joystick'i burada unutursanız hani bu yuvayı bozabilir, joystick'iniz kırılabilir diye ya da kaybolur diye yedek joystick koymaları da hoş olmuş. Kumandamız bu kadardı arkadaşlar. Yedek joystickleriyle birlikte şöyle kenara koyuyorum. Başka ne var? Bakıyorum açılmamış kutu. Evet, şurada küçük bir kutumuz daha var. Bunu da açıyoruz. Bu da büyük ihtimal. Bakıyorum şöyle USB girişleri var. Batarya soketi yeri var. Bataryanızı buraya böyle koyup takıp bir güzel powerbank üzerinden bataryanızı da şarj edebiliyorsunuz. Bu da güzel bir şey. Çünkü dağda, bayırda çekim yaptığınız yerde belki jeneratör yok, elektrik yok, bir şey yok. Ne yapacaksınız? Bataryanızı hemen oturtturup bu şekilde powerbank'ınızdan şarjını edip tekrar kaldığınız yerden uçuşuna devam edebilirsiniz. Güzel. Bu gerçekten güzel olmuş. Hoş yani. Güzel bir şey. Şimdi burada ufak bir şey daha var. DJI firmasının bu zamana kadar diğer drone'lara ekstra satmış olduğu ND filtreler kendi içinden çıkıyor arkadaşlar. İşte combo paketini almanın bir diğer güzelliği de bu. Ben de daha önceden DJI Mavic Pro vardı. Onu da tıpkı Mavic Air 2'yi aldığım gibi combo paketi olarak almıştım. Ama o combo paketin içinden ND filtre çıkmamıştı. ND filtreyi daha sonra aksesuar olarak yüksek meblağlar vererek satın almak zorunda kalmıştım. Ama DJI Mavic Air 2'nin combo paketine ND filtreleri dahil etmesi güzel olmuş. Şöyle bunu da kenara koyalım. Ve artık yavaş yavaş drone'umuza geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu şekilde DJI Mavic Air drone'umu bir elimize alalım bakalım. Şurada şık bir DJI Mavic Air 2 yazıyor. Kanatlarını bir açalım. Haydi bismillah. Hop. Şöyle. Hop diye açıyoruz. Evet, şimdi hemen şöyle koyuyorum. Burada pervane yuvalarını korumak için şurada şöyle süngerler var arkadaşlar. Bu süngerleri de kaldırıp pervanelerimizi takacağız. Arkadaşlar burada gimbal'ın koruma kapağı var. Kameramızı koruyan ve burada ufak bir etiket var. Şimdi bu etiketi de açacağım birazdan. Şimdi o etiketi açmadan önce ben şöyle bir bakmak istiyorum. Yanlarında bunun sensör yok. Arkada sensör var. Bu güzel bir şey. Benim DJI Mavic Pro'mda yoktu.
Önlerinde sensör var ve altında sensör var arkadaşlar. Bir de ortada bir led ışık var. Gece vakti ineceği zaman iniş yapacağı yeri aydınlatmış oluyor. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi buradaki etiketi şöyle yavaşça bir açalım. Şöyle. Şurada hemen şöyle parmağınızı sokabileceğiniz bir yuva var arkadaşlar. Buradan böyle bastırınca çıt diye ayrılıyor gördüğünüz üzere. Bunu takmanız gerçekten çok önemli. Yani taşıma esnasında bu 3 aksisli kamera ve gimbal'ın motoruna zarar verdiğinizde zaten sıkıntı yani. Üzerinde birkaç koruma etiketi var. 1/2.3 sensöre sahip. 4K 60 FPS çekiyor bu ufacık parmak kadar sensör. Güzel yani, bu gerçekten beklenen bir şeydi. Çünkü bu yeniliği yapmasa zaten bu drone'u niye çıkartıyor? Yani beni cezbeden en büyük avantajlarından bir tanesi bu. Şimdi arkadaşlar pervanelerimizi takacağız. Çapraz bir şekilde dizayn yapılmış. A, A ve B, B olmak üzere. Alfabetik gidelim. A pervanemizi alıyoruz. Nasıl takılacağını hemen şöyle bakıyorum. Burada iki tane tırnak var. Burada da zaten yuvası belli. Hafif şu orta deliğe bu mil girecek şekilde böyle oturtuyorsunuz. Burada da zaten geniş taraflara şu tırnaklar oturmuş oluyor arkadaşlar. Ve ondan sonra pervanenizi çeviriyorsunuz ki kilit mekanizması otursun. Şöyle. Evet. Diğer A kısmını takacağım. Yine buradaki dişlere ve tırnaklara dikkat ediyoruz. Burada hemen geniş yuva var oraya. Yine bakın zaten burada pimimiz var yaylı bir şekilde. Orta deliğine pimi geçirdikten sonra hafif böyle bastırıyorsunuz. O yayı zaten hissediyorsunuz. Hani böyle aşağı iniyor. Hemen pervanenizi çeviriyorsunuz ve kilitlenmiş oluyor. Yine tabii kontrol edin. Hafif şöyle elinizde biraz asılın, geliyor mu gelmiyor mu? Şimdi B pervanelerini hemen geçiyorum hızlı bir şekilde. B'yi de yine bu şekilde. Hemen bakın mile önce oturtuyorsunuz. Hiç acele etmenize gerek yok. Bu şekilde bakın bastırıyorsunuz yaylı. Sonra çeviriyorsunuz. Ve bakın tamam. Aynı şekilde diğer B ucunu hemen takıyorum. Yine bastırıyorum. Hemen takıyorum. Arkadaşlar drone'umuzun yanında iki adet şöyle küçük kapak dikkatimi çekiyor. Acaba bu kapaklardan ne çıkacak? Şimdi demiştik yani kabloları tanıtırken, anlatırken USB Hub A ve Type-C bağlantımız çıkıyor. Bu kapakların altından bir tanesinden USB Type-C bağlantısı çıkacak. Bu üzerindeki bataryayı şarj etmek için değil, tamamıyla DJI Mavic Air 2'nin yazılımını güncellemek için PC'nize bağlayıp yazılımını güncellemek için yapılan bir bağlantı türüdür. Hemen şuradaki yandaki kapağı da Açıp göstermek istiyorum. Evet, USB Type-C bağlantısı bu şekilde buradan çıkıyor arkadaşlar. İçinden çıkan kabloyu da takıp yazılımını güncelleyebilirsiniz. Bunu hemen kapatıyorum. Bir de burada bir kapak var. Burası da tahmin edeceğiniz üzere SD kart girişi. Yazma ve okuma hızı hızlı bir SD kart kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Micro SD kart girişi burası. Çünkü 4K 60 FPS çekiyor ve H265 olarak çekiyor. SD kartı takmayı unuttum, micro SD kartı takmayı unuttum, ne olacak filan diye telaşlanmanıza gerek yok. Çünkü Mavic Air 2'de kendi dahili hafızası var arkadaşlar, 8 GB. 8 GB diyor, benim içime diyor görüntü diyor kaydedebilirsin diyor. Hani SD kartı bazen aktarmak için sökmüş olabilirsiniz. Tekrar drone'unuza takmayı unutmuş olabilirsiniz. Ve acil bir şey çekmeniz gerektiğinde SD kart içinde olmasa bile 8 GB kendi dahili hafızasına hemen anında çekip görüntüyü yakalamış oluyorsunuz arkadaşlar. Kaçırmamış oluyorsunuz görüntüyü. Arkadaşlar DJI Mavic Air 2'nin birçok modu var. Active Track modu var. Panorama modu var. 8K Hyperlapse çekiyor. 48 megapiksel fotoğraf çekme özelliği var. 4K 60 FPS var. Bu modları bir sonraki videoda uçuş test videosu çekeceğiz. Yağmurlu havada, işte rüzgarlı havada performansı nasıl diye. Bu videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa aşağı yorumlarda yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. İnşallah Allah nasip ederse. Bir sonraki test uçuş videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.